Akgedik Barajı'ndayız. Bildiğiniz üzere artık Akgedik Barajı'ndan Bodrum'a su verilmeye başladı değerli izleyenler. Biz de bu durumu Doçent Doktor Ceyhun Özçelik'e sorduk. Yaz aylarında, yaz sezonu başlayınca Milas Havzası için e, ve Bodrum için nasıl sorunlar bekleniyor? Bunları sorduk efendim. Yaz aylarında Milas'ı ve Bodrum halkını ne gibi tehlikeler bekliyor?
Tabii önümüzdeki günlerdeki düşecek yağış oldukça önemli. Geçtiğimiz dönemde ciddi bir kuraklık etkisi yaşamıştık. Bu etki dolayısıyla Bodrum'da ciddi su sıkıntısı gerçekleşmişti. E, Geyik ve Mumcular Barajı tamamen kurumuştu. E, şu anda geldiğimiz noktada e, maalesef şu anda Bodrum'a e, Akgedik Barajı'ndan sağlıyoruz. Akgedik Barajı'nda yüzde elli bir civarında bir doluluk söz konusu. Bileceğiniz üzere Akgedik Barajı aslında bin sekiz yüz elli hektarlık Milas Ovası'na sulama suyu sağlıyor. Bu ise aylık yaklaşık dört nokta sekiz milyon metreküplük su yapıyor. altı aylık sulama sezonu düşündüğümüz zaman zaten bu otuz milyon metreküp civarında bir su yapıyor ki bu su e, zaten e, barajın toplam hacmine tekabül ediyor. Diğer taraftan e, Milas'ın e, yıllık on milyon metreküplük içme suyu ihtiyacının da e, bir kısmı e, Akgedik Barajı'ndan sağlanıyor. Dolayısıyla e, hem Bodrum'un içme suyu ihtiyacı, hem Milas Ovası'nın sulama suyu ihtiyacı, hem Milas'ın içme suyu ihtiyacının Akgedik Barajı'na yüklenmesi durumunda burada bir su stresi oluşacağı gözüküyor. Ee, tabii e, sadece Bodrum değil, Milas'ın da kendi hazırlığını yapması gerekir. E, Milas biliyorsunuz e, Sarıçay'dan e, yukarıda Geyik Barajı, onun aşağısında e, Akgedik Barajı'ndaki sular Milas içerisinde dolanarak e, arka tarafta Ekin Ambarı'ndan e, denize ulaşıyor. E, bizim su kaynaklarımızı etkin bir şekilde kullanmamız gerekir ki önümüzdeki dönemde e, Milas'ın akıbeti de e, Bodrum'un akıbetine benzemesin. E, şehirlerimizi de benzer şekilde iklim değişikliğinin etkilerine hazırlıklı hale getirmemiz lazım. E, Milas'ta da son zamanlarda e, su baskınları yaşamaya başladık. E, şehir içerisinde e, oldukça eğimli arazilerde bile kent içerisinde e, su baskınlarının olduğunu görüyoruz. E, bunun için gerekli e, hazırlıkların yapılması lazım. E, yaz aylarında, özellikle bahar aylarındaki yağışları takip ederek e, sorunsuz e, bir yaz sezonu geçmesini umut ediyoruz.
Efendim geçtiğimiz günlerde aynı zamanda Geyik Barajı'ndaki kirliliği dile getirmiştiniz. Aynı durum Akgedik Barajı için de geçerli mi?
Şimdi tabii e, baraj susuz kalıp da e, ölü hacmin altına düştüğü için su seviyesi oldukça yerlere düştü. Yağan yağışlarla beraber de e, rezervuar göl alanını besleyen e, havzadaki bütün kirlilik baraj gölüne toplandı. Şu an için e, Geyik Barajı'nda e, yüzde otuz sekizlere varan bir doluluk olmasına rağmen e, su yüzeyinde ciddi bir kirlilik olduğu için buradan Bodrum'a su verilmiyor. E, biliyorsunuz Geyik Barajı e, Akgedik Barajı'nın hemen menbaasında bulunuyor. Dolayısıyla önce su Geyik Barajı'na sonra Akgedik Barajı'na erişiyor. E, havza üzerindeki bir kirliliğin e, bu aks üzerinde, Sarıçay üzerindeki bütün noktalarda iletilme ihtimali var. E, bizim yapacağımız şey e, su kaynaklarımızı etkin kullanmamız lazım. E, ölü hacmin altından su almamamız lazım. Kirliliği de an ve an takip ederek e, halkımızın e, yüksek kalitede, e, yeterli güvenlikte içme suyu teminini sağlamamız gerekiyor.